Belediye seçimleri yaklaşmışken Antalyalılara sorduk. Eşiniz belediye başkanlığına aday olsa ona oy verir miydiniz? Peki siz aday olsanız o size oy verir miydi? Belediye için neler yapardınız? Gelin birlikte bakalım. Eşiniz belediye başkanlığına aday olsa oy verir misiniz?
Bu veririm, niye veririm eşim olduktan sonra.
Eşiniz yönetebilir mi belediyeyi?
Yönetebilir herhalde.
Nasıl yönetir?
Ay <laughs> çok şey soruyor.
Neler yapar belediye başkanlığı için?
Vallahi üzerine düşen her görevi yapar. Niye yapmasın?
Eşiniz belediye başkanlığına aday olsa oy verir misiniz?
Ben veririm.
Nasıl yönetir eşiniz belediyeyi?
Güzel yönetir. Yöneteceğinden eminim.
Neler yapar belediyeyi yönetirken?
Bilmiyorum ama şu anda yani güzel değiştirirdi her şeyi. <laughs> Güzel yapardı herhalde.
Çok güzel. Siz verir miydiniz eşinize belediye başkanlığı için?
Tabii ki veririm.
Nasıl yönetirdi?
Gayet iyi yönetirdi.
Birbirinize güveniyorsunuz sanırım. Siz nasıl yönetirdiniz?
Yapılması gereken neyse her şeyi yapardık.
Mesela örnek verelim, bir belediyecilik için ne talep ederdiniz yani?
Belediyecilik için önce insanların ferahı. Yani budur benim için.
Veririm.
Nasıl yönetir eşiniz belediyeyi?
Çok güzel yönetir.
Neler yapar çok güzelden?
Demokrat bir insan, aydın bir insan, üniversite mezunu. Yani ben iyi yöneteceğini düşünüyorum.
Bir belediye başkanından beklentiniz bunlar mı?
Ay, değil tabii ki. Önce ilin düzenini sağlayacak. Yol, elektrik, su, bunlar yani yapılaşma, göç, bunlar çok önemli şeyler.
Peki eşiniz size oy verir miydi aday olsanız?
Bana da verir.
Siz nasıl yönetirdiniz bu belediyeyi?
Daha güzel yönetirdim.
Vermez olur muyum tabii.
Nasıl yönetir eşiniz belediyeyi?
Çok güzel yönetir.
Neler yapar belediye için?
Mesela buraları güzelleştirir. Çiçek gül diker. Çöp kutusu kor. Yani hizmetini yapar, bir şeyler yapar. Böyle kalmaz.
Peki o size oy verir miydi siz aday olsanız?
Tabii tabii tabii.
Siz neler yapardınız?
Aynen.
Aynı şey.
Aynen güzelleştiririm buraları.
Çok teşekkür ederim.
Tertemiz yaparım. Çöp kutuları korum. Vatandaşa oturacak yerler yaparım güzel güzel. Çaylarını kahvelerini veririm bedava. Yani vallahi bir şey olmuş 10 lira, 15 lira. Vatandaş geliyor çay 15 lira. Ne yapsın? Yok. 10 lirayla asgari ücretle geçim olur mu? Olmaz.
Eşim benim en değerli varlığım. 35 yıllık evliyiz. Tabii ki veririm. Her şeyimi veririm.
Nasıl yönetir eşiniz belediyeyi?
Vallahi nasıl yönetecek? Halkın istediği şekilde yönetmek, halkın lehine olan şeyleri yaparak yürütmek zorunda. Aleyhe değil, lehe. Halkımız ne istiyorsa onu yapmak zorundayız. Neden seçiliyoruz, neden oy alıyoruz? O şekilde canım.
Peki sizce o size oy verir mi? Ona da soralım.
Tabii verir, niye vermesin?
Siz eşiniz belediye başkanlığı için aday olsa oy verir misiniz?
Güvencimiz sonsuz.
Tabii ki canım, ne demek yani.
Nasıl yönetir eşiniz belediyeyi?
Vallahi şöyle yani Türkiye'de 8-10 kişi arasına girer şekilde yönetir.
O kadar güveniyorsunuz eşinize.
Yani çünkü şimdiki siyasilere baktığımız zaman insan siyasete girmekten çekiniyor.
Çünkü bozulur muyum acaba diyor. O mecra çok bozuk bir mecra. Bizim o konularla ilgili pek şeyimiz yok yani.
Doğru dürüst şeyleri seçmek amacımız.
Ama bize kalsa, yani bana kalsa.
Doğru dürüst neyse halkımıza ne uygunsa onlar ne istiyorsa onu yapmak zorundayız. Doğru dürüst yolda, Atatürk'ün yolunda canım. Atatürk'ümüz bir tane. O ne diyorsa onu yapmak zorundayız. Ama şimdikilerde hiç göremiyoruz. Menfaat karşılığı hepsini sattılar. Böyle diyorum.
Evet, verirdim.
Nasıl yönetir eşiniz belediyeyi?
Yani iyi yönetirdi. En azından ne bileyim halkın istediği şeyleri yapardı.
Neler yapardı?
Ne bileyim temizlikti, çevrenin güzel olması açısından güzel olurdu.
Peki siz aday olsanız eşiniz size oy verir miydi?
Verirdi.
Siz neler yapardınız belediye için?
Vallahi ilk başta şu sokakta yaşayan insanları kurtarırdım. Köpeklere daha güzel bir, kedilere daha güzel bir yuva sağlardım. Öyle.
Veririm tabii, niye vermiyorum?
Nasıl yönetir eşiniz belediyeyi?
Yani iyi yönetir, niye? Kötü mü yönetir?
Neler yapardı belediye için?
Neler yapardı bugün toplumda, şehrimiz ne eksikse onları yapardı.
Peki siz aday olsanız eşiniz size oy verir miydi?
Verirdi.
Siz neler yapardınız belediyemiz için?
Vallahi Antalya'mızda birçok şey eksik. Neler yapardı? <clears throat> Yani bugün Antalya'da mesela ben şeyden çok şikayetçiyim mesela. Temizlik olayından çok şikayetçiyim. Ya onlarla ilgili bir düzenleme yapardım mutlaka.
Veririm tabii. Neye vermeyeyim? Eşim yani benim nihayetinde.
Nasıl yönetirdi eşiniz belediyeyi?
Ya iyi yönetmese bile ben de yardımcı olurum yani. Yapabildiği şeyler, yapmadığı şeyleri yaptırırım yani ben de.
Neler yapmasını isterdiniz, neler yapardı?
Ya belediyeyle ne ilgili mesela bu hakikaten bu temizlik çok sıkıntılı Antalya. Biz yürüyüş yapıyoruz. Çok kötü.
Peki siz aday olsanız eşiniz size oy verir miydi?
Onu bilemem. <laughs> Onu bilemem.
Siz neler yapardınız belediye için?
Belediye için ya gerekli hizmetler yaparız mutlaka yani her şey Antalya. Ya temizlik olsun, halklarla ilişkiler olsun, her şey normal yani.
Eşime oy veririm. Hem de böyle diğer adayları sıfır. Eşime oy veririm.
Peki o size oy verir miydi?
O da bana oy verir. Öyle düşünüyorum en azından yani.
Nasıl yönetirdiniz belediyeyi?
Belediyeyi bir defa burası turizm şehri Antalya. Ben Trabzonluyum aslında. Burada emekli oldum. Emekli polis memuruyum. Bu şehirdeki olay şu. Biz belediye başkanını tanımıyoruz. Yani ismen televizyondan tanıyoruz. Şu andaki belediye, mevcut belediye başkanını televizyon ekranlarından tanırız. Bu tabii parti içi midir, vatandaş içi midir, adam görünmek istemiyor mudur bize? O da bir ayrı konu. Ama gönül isterdi ki belediye başkanı böyle halktan birisi olsun.
Böyle vatandaşların hiçbir şey yapmasa bile bir derdini sorsun. Bak ben burada size de ikram ederim. Simit, poğaça yiyorum. Belki bu da biraz lüks oldu artık. Yani öyle simit poğaça deyip de geçmeyin artık, öyle fakir yiyeceği değil bu. Şimdi ben şu anda aldığım şu 3 tane şeye 50 lira verdim. Samimiyetimle söylüyorum. Çok sağ olsun biz bu belediyecilik konusunda bayağı bir çağ atladık derken turizm şehri Antalya'da pislik ortalığı getiriyor. Her gün mevcut nostalji tramvay yolu şu gördüğünüz yer. Buraya düşmeyen kalmadı. İşte şu anda da yine çalışmalar var. Bizim ömrümüz burada, ben 22 yıldır buradayım. Böyle belediyelerin sözde çalışmalarıyla geçti. Burada mağdur olan esnaf. İşin açıkçası mağdur olan esnaf.
Verirdi. Verirdi.
Peki siz eşinize oy verir miydiniz o aday olsa?
Vermezdim.
Neden vermezdiniz?
Valla o benim kadar aktif değil. <laughs> Onun için bana aktif lazım. Belediye başkanı dediğinde aktif kişi olacak. Yani böyle çalışacak. Yanında benimle beraber gidip gelecek ama eşim ev hanımı olduğu için, evin işini sevdiği için o evi tercih ediyor. Benimle dışarıda gezmediği için.
Peki neler yapardınız belediye başkanı olsaydınız?
Vallahi neler yapardım? Birçok şeyler yapardım yani. Otobüslerin servislerini güzelleştirdim. Yani otobüslerde bayağı sıkıntılar çekiliyor şu anda. Temizlikte bayağı sıkıntılar var. Efendime söyleyeyim, su arızası bildirdim. Ben köyde yukarıda oturuyorum. Yalan olmasın 15-20 gün oldu. Su dışarıya akıyor. Telefon ettim. Tamam amca aciliyetini bildiriyoruz dedi. Geldi. Hala da su dışına gidiyor. Ben bahçe suyu istiyorum. Amcacığım su yetişmiyor diyor. Tamam yetişmiyor, ben kabul ediyorum da senin suyun boşa akıyor. Ben onu sana iletiyorum. Sen onu niye yapmıyorsun?
Vermem.
Neden oy vermezsiniz?
Ehli olmak ismi olmadan da vermem.
Peki o size oy verir miydi?
Vermezdi.
Peki belediye başkanı oldunuz diyelim. Neler yapardınız belediye için?
Vallahi her tarafı yakar. <laughs> Gelen cebini düşünüyor. Beni düşünmüyor ki kardeşim. Emekli düşünen var mı yani? Var mı?
Güzel bir soru. Tutumluysa veririm tabii ki.
Sizce o size oy verir miydi?
Verirdi.
Neler yapardınız belediyemiz için?
Vallahi belediyemiz için yapacağımız çok şey var. Şehrin işte yapılacak işlerini yaptırırdık yani, yapardık.
Ne gibi mesela çevre, temizlik, ulaşım?
Ya çevre, temizlik, ulaşık bunlar tabii en önde gelen bir şeyler. Bunları yapacağız tabii ki. Yani bir çobana geçse bunu gene yapar. Bunların hepsi seçme bütün. Bunlar insanlıkla alakası olmayan insanlar. Bunlar biz yiyek, biz içek, vatandaş ne olursa olsun onların derdi o. Şunu yapalım, bunu yapalım diye öyle bir şey yok.
Bunların hepsi seçme bütün kızım bunların. Hiçbiri Müslüman da değil bunların. Hani hiçbiri Müslüman da değil bunların. Şu emeklilere yaptığı işe baksana. Daha bir de emekler yılı ilan ediyor.
Kesinlikle vermem.
O size oy verir mi aday olsanız?
Vermez. Mümkün değil.
Neden vermez?
<laughs> Vermez işte. Ya bir insan neyse onu söylemeyin, boş ver. <laughs>
Neler yapardınız belediye başkanı olsanız belediye için?
Hiçbir şey. Ciddi olarak söylüyorum, hiçbir şey yapmam. Ne yapacağım? Ne yapmam gerekiyor? Ya para yerdim vallahi, anladım doğru. <laughs>
Büyük ihtimal verir. <laughs> Çünkü o yöneteceği için diyeyim.
Peki siz ona oy verir miydiniz?
Kesin veririm.
Neler yapardınız belediye için?
Bir de şimdi ben Konyaaltı'nda oturuyorum. Yani yıllardır ilk defa bu sene bir sivrisinek problemi yaşandı. Bu da belediyeciliğin aksaklığıyla ilgili bir problem. Büyükşehir Belediye Başkanımız 20 senedir bizim de belediye başkanımızdı. Onunla ilgili daha dikkat edilebilirdi. Bizim olduğumuz bölgede imar ve çalışmalar tamamlandığı için fazla sıkıntılı bir bölgede değiliz. Fakat Antalya'nın ilçelerinde büyük problemler var. Bizim iş yerimiz Aksu'da. Aksu'da fazla bir hizmet aldığını sanmıyorum şeyin. Yani büyük şehirden fazla bir hizmet aldığını sanmıyorum. Belediye seçimlerinden sonra particiliğin kesinlikle bitmesi lazım. Yani herkesin başkanı diye Muhittin başkanımız şu anda reklam yapıyor. Diğeri de Kepez'de yaptıklarını gördük. İkisi de Antalya için çok değerli insanlar. İkisinden biri kazanacağına inanıyorum. İnşallah Antalya için hayırlı olur. Bu kent hepimizin neticede.
Yetkin olması gerekir. Yani eşimin olup olmaması sorun değil ki. Yapabilecek mi? Yapabilmesi önemli.
Peki o size oy verir miydi?
Valla ben o yetkinlikte olabilirim yani. Çünkü mesleki geçmişim var. İnşaat teknisyeniyim. İşletme fakültesi mezunuyum. Koysam yaparım yani, belediye başkanlığı yaparım.
Ne yapardınız belediyemiz için?
Antalya için de konuşacağız. Antalya'da ulaşımı ilk önce çözerdim. Bir de yapılaşmaya, şu aşırı betonlaşmaya karşı önlem alırdım. Çünkü çok aşırı anormal derecede bir betonlaşma var. Yani durdururdum, böyle kalsın. Hani berbere de kel demiş ya, ya bırak dağınık kalsın. Bir saç gidiyor, bir saç gidiyor. Yani yaptıkça bozuluyor. Yapılaşma, betonlaşma problemi var.
Elbette veririm.
Peki o size oy verir miydi?
Verir.
Neler yapardınız belediye için?
Yapardım ne gerekiyorsa.
Mesela neler yapardınız, neyi değiştirirdiniz?
O, evet.
Hizmetlerin hepsini yapardım.
Parklarımızı daha güzelleştirirdik. Her yerde köpek pislikleri var. Onlar için işte.
Bir de ucuzluğu şey yapabilsek en güzel olurdu tabii.
Siz belediye başkanı adayı olsanız eşiniz oy verir miydi?
Veririm mutlaka.
Siz eşinize verir misiniz?
Tabii.
Siz neler yapardınız belediye?
Vallahi ben şu pahalılık var ya, onu anında ucuzlatırdım yani.
Nasıl ucuzlatacak?
Başka bir sorunumuz yok. Belediyeden başlayarak.